Merhaba arkadaşlar, ismim Melih Türe, bayan kuaförüyüm. Şimdi sizlere yeni bu yılın trendi olan renkli saçlar ve tüyleri takımını göstereceğiz. Araç ve gereçlerimizden bahsedersek, bununla ilgili ilk önce bu saçları takmak için boncuk ve pense yardımı gerekiyor. Pensemiz. Şimdi saçları nasıl takılacağını size göstereceğim. İlk önce boncuğun gözükmemesi için bir tutam yeri ayırmamız lazım. Bu bölümü ayırıyoruz. Ve burada kişinin isteğine göre aslında yani biraz daha aşağıya, öne, arkaya, yana nasıl isterse, göze nasıl hoş geliyorsa o şekilde takılması gerekiyor. Şimdi nasıl takacağımızı gösteriyorum. Boncuklarımızı söylemiştik. Bu da boncuğu saça birleştirmeye yarayan bir tığdır. Bu tığımızı şu an kullanıyoruz. Saçımızı ayırdık. Ve burada bir ya da iki boncuk kullanma şansımız var. Ben tek boncuk kullanacağım. Bu şekilde boncuğa saçımızı taktıktan sonra pense yardımıyla sıkıştırıyoruz. Evet, sıkıştırma işlemimiz bitti. Bu saç buradan çıkar mı, kopar mı düşünceleri olabilir. Hayır, bu saç buradan çok kuvvetli bir çekim olmadığı sürece çıkmaz. Ancak saç kökleriyle birlikte gelir ve burada boşluk olur. Bu şekilde üstteki boncuğu da kapattık. Arada çok şık bir görüntü yakaladık. Şimdi diğer farklı bir yöntemimiz var. Onu da uygulayalım. Bu da çıt çıt yöntemiyle, yani tak çıkar dediğimiz bir yöntem. Bunu nasıl uyguluyoruz? Burada çıt çıtı var. Saçımızı yine bir bölgeden ayırıp saçımıza takıyoruz ve çıtlama sesini duyduk zaten. Bu şu an kapandı. Üstünde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra böyle arada renkli bir saç şekli yaratabiliriz. Bu çektiğimiz zaman gelebilir. <laughs> O yüzden biraz dikkatli olmamız gerekir. Canınız sıkıldığı zaman istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Bu boncuk kaynaktan daha pratik tak çıkar. Bunu evde kendiniz uygulayabilirsiniz ama boncuk kaynakla yaptığımız sabitlediğimiz saçı evde kendiniz uygulayamazsınız. Bunu da hemen yan tarafa takalım. Sonra renkli saçlarımız var. Onları da ekleyelim.
Evet, bu şekilde. Şimdi sağ tarafa renkli bir saç takalım. Evet, şimdi saçımızı takacağız. Size bir teknik göstereceğim şimdi. Boncuğu yanlış takarsak, saça yanlış yerleştirirsek diyelim, nasıl bir görüntü olur? Yani aslında bu biraz tehlikeli, saçınızı kıracaktır. Onu size göstereceğim. Korkmanıza <laughs> gerek yok. Yani şu şekilde hani tülerterek şu şekilde görebiliyorsak eğer, şurada tülerterek takarsak bunu sabitlediğimiz zaman saçımız burada kırılmalar meydana gelecek. Bu yüzden boncuğu takarken dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii bunu evde uygulayamadığınız için bunu takan kuaförün önem göstermesi gerekir. Sadece size bir püf nokta. Şimdi sabitliyoruz ve saçımızın arasından görünen bir mavi bir saçımıza sahibiz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Saçlarınızın ve hayatınızın renklenmesi dileğiyle. Hoşça kalın.